Şimdi Antep'in merkezindeyiz. Ben burayı yangın sandım. <laughs> Ama meğersem herhalde mangaldır diye düşünüyoruz. Öyle dedi Sinan. Burada insanlar şimdi kebaplar yiyorlar tabii. Ayran içiyorlar, salata falan falan. Aa, bu da gerçekten yangın değil de Allah'ım uf, bu gerçekten de mangaldır. İnanılacak gibi değil. Resmen yanıyor. Aa, bu, uf, bu da yanıyormuş. Aman tanrım. Biz de dumanın
Karnımızı böyle doyuruyoruz. Dumanlı.
<laughs> Biz de dumanın içine girdik. Aa, devam. Allah'ım burada hepsi yanıyor ya. Bu Antep'in içi kale altı full dumanın altında. İşte Ramazan'ın sonrası bu şekilde. Yangın değil, kebaptır.